iki bin on bir yılından itibaren yürürlüğe giren binalarda enerji performansı yönetmeliği gereği tıpkı beyaz eşyalarda olduğu gibi artık binalarında enerji sınıfını belirleyen enerji kimlik kartları olacak. Nasıl araba alırken yakıt tüketimini ya da buzdolabı alırken enerji sarfiyatını kontrol ediyorsak, içinde yaşadığımız binalara da daha iyi yalıtım yaptırarak enerji giderlerimizi minimuma indirebilir ve yıllar içinde ciddi karlar elde edebiliriz. İşte bu yüzden ceketleme geleceğe yönelik iyi bir yatırımdır. Elektrik İşleri Etüt İdaresi verilerine göre binaların enerji kaybının yüzde kırkı dış duvarlardan kaynaklanmaktadır. Standart ısı yalıtım uygulamalarına göre ceketleme mevcut duvar üstüne yirmi beş santime kadar yalıtım malzemelerinin kullanılmasına imkan tanır. Sistem bu yeteneğini boardeX sayesinde kazanır. Mevcut binalarda mantolama öncesi kabarmış sıvanın soyulması gerekir. Özellikle dış cepheleri seramik, mermer ve cam mozaik gibi malzemelerle kaplı binalarda bu işlem çok daha zahmetlidir. Mevcut yüzeyi soyma işlemi ciddi iş yükü çıkarır ve uygulama süresini uzatır. Ayrıca işlem sürecinde ortaya çıkan toz ve iş bitiminde oluşan inşaat atıkları bu soyma işleminin zorluklarından sadece birkaçıdır. Ceketleme yapılırken bina yüzeyinin tümünde mevcut kaplamanın soyulmasına gerek yoktur. Böylece uygulama daha zahmetsiz olacak ve bu da işçilik kalitesini yükseltecektir. Yalnızca L braketlerin sabitleneceği kısımlardaki yüzeyin soyulması ve sağlam zemine erişilmesi yeterli olacaktır. Bu braketler yatayda altmış santim, düşeyde ise yetmiş santim aralıklarla sabitlenir. Daha sonra C T profilleri bu braketlere vidalanır. Ceketleme sisteminde boardeX ile mevcut duvar arasındaki yapısal boşluk, düşük yoğunluklu cam yünü veya taş yünü gibi mineral yünlerin on beş santim kalınlığa kadar kullanılmasına imkan tanır. Ceketlemenin sunduğu asıl çözüm bu yapısal boşluğun değerlendirilmesidir. boardeX, C T profillerine yirmi santim aralıklarla korozyona dayanıklı Drilex vidayla sabitlenir. Böylelikle şakül ve teraziye alınmış mükemmel bir yüzey elde edilir. Elde edilen bu mükemmel yüzey üzerine E P S, X P S ya da taş yünüyle klasik mantolama yapılır. Altta kalan boardeX yüzeyinin düzgünlüğü, bu yüzey üstüne yapılan mantolamanın da aynı kalitede olmasını sağlayacak ve böylece işlem sonunda bina ilk günkü şıklığına kavuşacaktır.
Mantolama uygulaması dışında tercihe bağlı olarak elde edilen kusursuz boardeX yüzeyi her türlü yalı baskı elemanları, ahşap veya metal giydirme cephe kaplamalarıyla bitirilebileceği gibi havalandırmalı cephe uygulamaları için de mükemmel bir alt zemin sağlar. Ceketleme boardeX'le yapılır, bir kere yapılır ve yıllar boyunca maliyetlerinizi düşürerek sizin yerinize para biriktirir. İşte bu yüzden mesele yalıtımsa önce ceketle, sonra mantola.